Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size şöyle kalp Keloğlan'dan kalp modeli yaptım. Şimdi size onu göstermeye çalışacağım. Çok çıtı pıtı şeker bir model oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Önce zürafadan başlayalım. Şöyle iğnemizi batırıyoruz. İki defa dolanıp şöyle sıkıyoruz. Şuradan batırıyoruz. Bir de dolayabilirsiniz, iki de dolayabilirsiniz. Abonelik ücretsiz. Kanalıma abone olur, zili açarsanız, yorum yapar, izler, destek olursanız memnun olurum. Ben severek yapıyorum. Bir de kanalımda çok değişik örgüler var, çok video var. Oynatma listesinde ayrı ayrı paylaştım. Çok video olduğu için oynatma listesinden daha rahat bulabilirsiniz modeli, istediğiniz modeli. Şimdi ikinci yeşilime, ikinci sırama geçeyim. İpimizi biraz sündürüyoruz. Şimdi şöyle zürafama batıyorum. İkinci zürafamı yapıyorum. Şöyle 3 tane zürafa yapıyorum. Şöyle çeviriyorum. İlk önümdeki deliğime arkada boşluk bırakmadan şöyle batıyorum. İkinci deliğime batıyorum. Zürafama. Bunun arkasında biraz şöyle zürafa bırakıyorum. Bir daha batıyorum.
Şöyle geri dönüyorum. Şu ilk deliğime batıyorum. Arkada boşluk bırakmadan şöyle düz batıyorum. Önündekine bir daha batıyorum. Bu defa şöyle bir zürafam olmuş oluyor. Boşluğum olmuş oluyor. Şimdi dibindeki zürafama şöyle iniyorum. Bu tepeciklerin başına hangi çiçeği koymak isterseniz koyabilirsiniz. Şu köşe olduğu için zürafamı sıkı tutayım. Aynı zürafanın içine battım. Seyrek olmasın köşe dönerken diye. Şimdi 3 tane zürafa yapıyorum. Aynı tepeciğimi bir daha tekrarlıyorum. Şöyle geri dönüyorum. Burada şöyle boşluk bırakmadan şöyle batıyorum. İkinci zürafama şöyle zürafa yapıyorum. Ve şurada bir zürafama daha batıyorum. Şu tepede iki zürafam oldu. Şimdi geri çeviriyorum. Şu ilk zürafama batıyorum. Şuraya bir daha batıyorum. Şu zürafamı biraz geniş koyuyorum. Şöyle bir tepeciğim olmuş olur. Yine dibindeki zürafama batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi kalp yapımına geçelim. Şimdi mavi değmiş sıramız. Şöyle şu tepecikteki bir tane boşluğa batıyoruz. Şöyle kısaltıyorum. Şimdi şunu şöyle içine alıyorum. Şuraya küçücük bir pırpır yapıyorum.
Çeviriyorum. Şu elimle ayarlıyorum. Tam üstüne çeviriyorum. Şu elimle ayarlıyorum. Tam dibine sıkıştırıyorum. Tam üstüne. Bu da biraz ustalık isteyen bir şey. Bunun büyüklüğünü ne kadar büyütmek istiyorsam o kadar tekrarlıyorum. 4 yaptık. 5. Bir daha 6. Biraz büyük olsun istiyorum. Şöyle dibine batıyorum. Çevirdim. Aslında şu şekilde Keloğlan olarak da bırakabiliriz. Ama bu biraz kalp şeklini alıyor. Şu en ortadakinden batarak şöyle iki defa doladım. Daha sıkmadan tam ortalıyorum. Şöyle. Buna eliniz alışınca çok daha muntazam yapılabilir. Ben de küçük küçük model gösterdiğim için muhtemelen yazmaya biraz daha yapsam daha muntazam olur. Ama çok şık duruyor. Yazmanızın içindeki renklerden uydurup birkaç renk de yapabilirsiniz. Sade bir renk de yapabilirsiniz. Bir tane daha yapalım. Şöyle küçücük. İlk başta küçük bir pırpırla başlıyoruz. Çeviriyoruz. Şöyle sol elimle ayarlıyorum ve sıkıştırıyorum. Çeviriyorum. Tam dibine çeviriyorum. İğnem şöyle ipliğim beride dolandırıyorum. Tam dibine bir daha. Bir daha çevirdim. Şimdi ortadan battım.
Şöyle sıktım. Şuradan kesiyoruz. Şöyle bir görüntümüz oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.